Hamurlar.
Hamurlarımızın
Ellerine sağlık. Şöyle linki de bırakalım. Bir selam verirsiniz arkadaşlar Melek Hanım'a. Aa, usturuplu yazın bak ne güzel her yoruma cevap falan gelmiş ne olur. Alpis ne yapmış ya? Bir şey oldu lan. Ağzına sıçtın Çetin şu an. <laughs> Kesine bereket kardeşim. Çaycı. <laughs> Çaycı. Ayık ol. Çaycı ayık ol. Ben orada geç spamlarını bekliyorum şu an. Elraen'le mi? Yahu hangi ara yemek...
Evet, buyurun arkadaşlar, buraya bakalım.
Ya oğlum millet mozzarella yere düşmüş ya. Düşmüş ya. Gel mozzarella at şunun içine. Ver zeytinyağı bana. Arkadaşlar biraz zeytinyağı. Ya sen çok şerefsiz bir adamsın ya. <laughs> Sen çok şerefsiz bir adamsın.
Stop it.
Normalde ketojenikte bu. Ketojenik, ketojenik. Oğlum biz pilavcılardan, tavukçulardan bunu öğrendik. Yağ basacak. Bak diyor ki üzerindeki bağırsağı diyor ayırmayın diyor. Edite gülüyorum kendime değil bu arada. otuz gram yeter. Şimdi o birbirini bağlasın o un lazım buna ya. Abicim şuraya mısırdan. Çok güzel. on numara beş yıldız sos oldu bu arada. Bak bak görüntüye bak. Hop. Kusmuk gibi tabii. Mis mis. Bal dök yala. Mis mis. Afiyet bal şeker olsun. <laughs> Şerefsizin harbi ağzının tadı yok ha. <laughs> ya, ya o kadar enteresan sahneleri yakalıyor ki. Şu düşünceli <laughs> tavra bak. Şerefsizin harbi ağzının tadı yok ha. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Elraen biraz daha video izleyip bu yorumu gö- güle- görecek. Gördüm al.
<laughs> Eightborn V T V'de de hadi oğlum adam keseceğiz ya. Hayatımda yaptığım en enteresan yayınlardan biri bu ya. E oğlum bu, bunu biliyoruz oğlum bunları. Bunlara baktık. Yeni bir şey yapmamış ki. Yine pasiflerde bu aralar. Her gün yeni bir içerik. Ha ne o beş gün önce diyor. Onu ben de karınca şimdi yapmıştım. Her salı ve işte cumartesi video. Al video. O ne zaman yapılır biliyor musun? O böyle sıçmışsındır. Tamam mı? üç beş defa sözünü tutmamışsındır. Boka sarmıştır. İstatistikleri de düşmüştür. Hemen bir hype yaratman <laughs> lazım, tamam mı? Arkadaşlar yeni bir karar aldım. Her salı ve cumartesi günleri düzenli yayın geliyor. Abi adamsın, abi adamsın. üç yıldır video atmadım. <laughs> Atamadım daha doğrusu. Bannerlord gibi. Hadi lan Bannerlord'u yirmi beş saat oynamışım ya. otuz saat oynamışım. Hop. Sosisleri neden yemedin? Sosisler duruyor. Ben yerdim onları. Niye sen yedin, yemedin? Erkeklendiniz ne? Onu erkeklendiğinizi nereden hatırlıyorum? <laughs> O, o proje gündemde hala, yapacağız onu ya. Erkek kanalı. yirmi. Aa, harbi istekliyim oğlum. Çalışıyorum.